Herkese hayırlı cumalar arkadaşlar. Bugün size ABS'nin kısaltılmış hali nasıl Çin mallarına düzmece olduğunu anlatacağım. Akrilonitril bütadien stiren malzeme, yani ABS'nin kısaltılmışı. ABS'nin içeriğini anlatan ABS plastiğinin açıklaması. Akrilonitril bütadien stiren. Bunun kısaltılmışı ABS arkadaşlar. Alakası yok. Şu çift yönlü bantlarla müşterimizin şikayetini gidermeye çalışıyoruz. Bir nebze yani. Bir nebze. Bir süre sonra yine zırıltılar gelmeye başlayacak. Yani kaliteli ABS ürün Honda ve Yamaha'larda arkadaşlar. Buraya ABS damgasını vurmuş. Bakın, Çinli firma. Ama alakası yok. Gevrek ekmek gibi hafif büksen bunu kırılır yani. Ha ya çok kalitesiz değil. Çok az bir kalite var da ABS fasafiso arkadaşlar. Yani ısı ve kimyasallara karşı iyi direnç gösteren plastik ürüne ürettim diyor ama bana göre öyle bir kalite yok. Yani bu sesler, müşterimiz kail olacak bu seslere. Geçmiş olsun.